Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok beğenerek yapacağınız, pratik olarak hazırlayabileceğiniz katmer poğaça tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimize hamuruyla başlayalım. 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Üzerine 1 paket instant maya ekliyorum. Instant mayanız yoksa eğer yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Toz şeker ilave ediyorum. Tuz ekliyorum. Bu tarifimde 2 adet yumurta kullandım. Sarılarını üzeri için ayırdım. Beyazlarını içerisine ilave ediyorum. Ve bütün sıvıları karıştırıyorum. Önceden elemiş olduğum unu kontrollü olarak ilave ediyorum. Ben yiyeceklerimi hazırlarken sanitasyon ve hijyen kurallarına uymaya özen gösterdiğim için eldiven kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar. Ama mutfakta küçük bir kaza sonucunda elimde küçük bir kesik meydana geldi. Bu yüzden eldiven takmak zorunda kaldım. Çünkü elimizde kesik veya yara olursa çıplak elle kesinlikle hamura dokunmuyoruz. Bu konu gerçekten çok önemli. Bu önemli bilgiyi de sizlere aktarmak istedim arkadaşlar. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru güzelce yoğurdum. Pürüzsüz bir hamur elde ettim arkadaşlar. Şimdi tezgaha aktarıyorum. Biraz daha yoğuruyorum. Mayalı hamurlar yoğruldukça güzel oluyor bu arada. Hamurumu rulo haline getiriyorum. Şimdi hamurumu 8 eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar. Hamurları dıştan içe doğru katlayarak yuvarlıyorum.
Bu tarifimizde mayalandırma işi yapmadan direkt işleme geçeceğiz arkadaşlar. Havalar artık ısındı. Gerçekten çok pratik bir tarif. Beğenerek yapacağınız bir tarif. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Hamurumuza şekil verdikten sonra tepside yarım saat tepsi mayasını alması yeterli. Son bezemi de yuvarladım. Hamurumuz gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bir oklava yardımı ile bezeyi tabak büyüklüğünde açıyorum. Üzerine oda ısısında yumuşamış tereyağı ya da margarin de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hamurun üzerine tereyağını gezdiriyorum. Üzerine tereyağı sürüyorum. Ve hamuru kaldırarak bir önceki bezenin üzerine koyuyorum arkadaşlar. Hamurlarımız bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Şimdi son bezemi de açtım. Üzerine yağ gezdiriyorum. Son bezenin üzerine yağ sürmeseniz de olur arkadaşlar. Ben sürdüm. Şimdi 8 kat olan bezelerimi elimle bastırıyorum. Gerçekten hamur çok güzel bir hamur arkadaşlar. Elimle biraz büyütmüş olduğum hamurların üzerinden merdane yardımı ile geçiyorum arkadaşlar. Hamuru büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Aralarına sürmüş olduğumuz yağ kat kat kabarmasını sağlıyor arkadaşlar. Pamuk gibi bir poğaça elde ediyoruz. Şimdi açmış olduğumuz hamuru ters çeviriyorum arkadaşlar. Arkasındaki hamurlar da güzelce açılsın diye.
Bu tarafını da merdane ile üzerinden geçiyorum. Hamuru açılabildiği kadar açtım arkadaşlar. Şimdi bir bıçak yardımı ile hamuru 4 eşit parçaya bölüyorum. 4'te 1 hamuru da kendi arasında 6 eşit parçaya bölüyorum. Poğaçalarımız henüz pişmeden kat kat ayrılmaya başladı arkadaşlar. İnanın piştikten sonra tel tel ayrılıyorlar. Çok güzel bir tarif. Şimdi parçaların içerisine peynir ilave ediyorum. Ben peynirli yapmak istedim arkadaşlar. Sizler istediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Şimdi hamuru dışarıdan içeriye doğru uzatarak rulo haline getiriyorum. Yine hamuru asılarak rulo haline getiriyorum arkadaşlar. Hamur bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Şimdi poğaçalarımızı tepsiye yerleştirelim. Tezgahım biraz yağlı olduğu için tabak üzerine tepsimi koyuyorum. Ben son kalan 4'te 1 parçayı 6 eşit parçaya değil 4 eşit parçaya böldüm arkadaşlar. Aradaki büyüklük farkını görün istedim. Şimdi poğaçalarımı yağlı kağıt serili tepsinin üzerine yerleştiriyorum. Şimdi poğaçalarımızın üzerine temiz bir mutfak bezi örterek yarım saat tepsi mayasını almaları için bekletiyorum. Tepsi mayasını alan poğaçalarımızın üzerine açıyorum. Bakın arkadaşlar, kabardılar. Şimdi yumurta sarısına biraz sıvı yağ ekliyorum parlak olmaları için ve hafifçe bastırmadan poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürüyorum.
O kadar güzel kabarmışlar ki arkadaşlar, bu görüntüye bayılıyorum bu arada. Şimdi üzerine çörek otu serpiştiriyorum. Ve önceden ısıtmış olduğum 200 derecede nar gibi kızarmaları için fırına gönderiyorum. Poğaçalarımız nar gibi kızardılar. Artık fırından çıkartabiliriz. Nar gibi kızaran poğaçalarımız artık servise hazırlar. Bakın yumuşacık. İç dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Tel tel ayrılan pamuk gibi bir poğaça oldu arkadaşlar. Eminim çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.